Şimdi sizlerle mutlak değer fonksiyonlarının grafiklerini kısa bir tekrar edeceğiz. Ee, sorumuz şu şekilde: bize fx fonksiyonu verilmiş ve bizden mutlak değer içerisinde fx eksi bir eksi altı fonksiyonunun grafiğini çizmemiz istenmekte. Şimdi ilk adım olarak şunu yapacaksın. Geleceksin bana bu arkadaşın grafiğini çizeceksin. Bu arkadaşın grafiğini çizmeyi zaten biliyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, videoyu hızlandırma seçeneğiniz var mı bilmiyorum ama hızlandırabiliyorsanız hızlandırarak izleyin. Ee, ben bir koordinat düzlemi çizdim. Şu şekilde. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu fonksiyonun, doğrusal fonksiyonun grafiğini çizerken şunu yapacağım. Diyeceğim ki ben burada x yerine sıfır yazarsam, f sıfır ifadesini hesaplarsam ifadenin sonucu eksi on iki çıkacağı için demek ki benim fonksiyonum y eksenini eksi on iki noktasında kesecek. Ardından şunu yapacağım. üç x eksi on iki ifadesini, yani fonksiyonu sıfıra eşitleyeceğim. Bu ifadenin karşılığını da, x'in karşılığını da buradan dört bulacağım. Demek ki arkadaşlar benim fonksiyonum x ekseninde burada dört noktasında kesen fonksiyon olacak. Şimdi geldik bu x'ini şu şekilde birleştirdik. Yani tam yapamadım ama şu şekilde yaparsam olacak gibi. Evet, oldu. Görmüş olduğunuz gibi ben bu fonksiyonun grafiğini çizdim. Şu anda yalnızca arkadaşlar neyi çizmiş oldum? Fx'i çizmiş oldum. Evet, şimdi arkadaşlar biz bu kırmızı fonksiyonun, kırmızı doğrusal fonksiyonun mutlak değerini çizeceğiz. Şimdi bildiğiniz gibi mutlak değer fonksiyonları hiçbir zaman negatif olmayacağı için şu x ekseninin altında kalan kısmı ne yapacaksınız? Şu dört noktasından itibaren sektireceksiniz. Ve buradan arkadaşlar nereden geçireceksiniz? Burası eksi on iki noktası olduğu için bunu sektirdiğim zaman burada on iki noktasından geçecek. Yani şunu çizeceğim. Geldim. Buradan doğrum geldi. dört noktasına kadar geldi. dört noktasından sekti ve arkadaşlar burada nereden geçti? on iki noktasından geçti. Yani şu nokta burada on iki noktası, bu nokta burada dört noktası. İşte ben bu durumda artık şunu çizmiş oldum. Mutlak değer fx'i çizmiş oldum. Tamam, adım adım yaklaşıyoruz. Adım adım buna ulaşmaya çalışacağız. Şimdi mutlak değer fx eksi biri çizeceğim. Yani burada eksi bir olduğuna göre, şu kısımda bir eksi bir olduğuna göre ben ne yapmalıyım? Buradaki fonksiyon grafiğini bir birim sağa taşımalıyım. Bunu bir birim sağa taşıyacağız. Şimdi evet, koordinat düzlemini çizdim. Şimdi arkadaşlar buradaki fonksiyonu eğer ki ben bir birim sağa taşırsam bu durumda benim fonksiyonum X eksenine dörtte değil, nerede? beş noktasında, şurası beş noktası olsun. beş noktasında V harfi oluşacaktır. Yani beş noktasında e, dokunacaktır fonksiyonum x eksenine. Ama unutma, sen sağa kaydırdığın zaman burada y ekseni de değişecek. O yüzden y eksenini hemen yazma. Bunu çiz ve ardından bana şunu söyle. Buradaki fonksiyon parçasının eğimi kaçtı? Şuradaki eğimi hesapla bakalım. Burası on iki, burası dört. Eğim üç, yani eksi üç ama üç diye düşünebilirsin bunu. O zaman burası on ikiye dört ise, yani burası dörtgen, burası on iki ise bu kısım beşgende buranın ne olması lazım? üç katı, yani on beş olması lazım. Demek ki arkadaşlar bu noktanın değeri de burada ne olacak? on beşe eşit olacak. on beşi yazayım. İşte ben bu durumda neyi çizmiş oldum? Mutlak değer içerisinde fx eksi biri çizmiş oldum. Şimdi son aşamaya geldik. Son aşama şunu söylüyor. Burada ne vardı? Eksi altı vardı. Yani sen ne yapacaksın? Bu fonksiyon grafiğini buradan altı birim aşağı çekeceksin. altı birim aşağı çektiğimizde de şöyle bir şey oluşacak. Evet, altı birim aşağı çekersek bu on beş noktasının nereye gelmesi lazım? dokuza gelmesi lazım. Burası dokuz olacak. Şimdi dokuzdan itibaren bir V harfi çizeceğiz. Ama şunu düşün. Şu noktanın karşılığı, şu sivri ucun karşılığı burada kaçtı? sıfırdı. Eğer ki ben bunu altı birim aşağı indirirsem artık bu sivri uç burada eksi altı noktasına karşılık gelecektir. O yüzden şuradan eksi altıyı da işaretledim. Eksi altı noktasıyla beş noktasını şu şekilde birleştireceksin. Şöyle birleştireceksin bunları. Birleştirdik. Tamam. İşte bizim V harfimizin sivri ucu tam olarak buraya gelecek. Ve buradan itibaren geldin. Ne yaptın? Şöyle dokuzdan geçirdin. Ve tekrardan geldin. Buradan geçirdin. İşte bu da senin ne fonksiyonunun grafiğidir? Mutlak değer içerisinde fx eksi bir eksi altı fonksiyonunun grafiği olacaktır. Tabii bizim burada şunları bulmamız lazım. Şu x eksenini kestiği noktaları ne yapmak lazım? Tespit etmek lazım. Hemen yine şuna bakıyorsun. Burada on ikiye dörttü. Yani on ikiyi dörde bölünce üç buluyorduk. O zaman burası dokuz ise buranın ne olması lazım? üç olması lazım. E bu durumda da arkadaşlar şu nokta üç noktasıdır. Şu sivri ucun oluştuğu şu nokta var ya, şu beş noktası. İşte bu tam ortadadır arkadaşlar. Eğer burası üç, burası beş ise bu durumda buranın da ne olması lazım? yedi olması lazım. Umarım anlaşıldı. Şimdi devam edeceğiz. Bu iş burada bitmedi. Şöyle yapayım.
Evet, şu fonksiyon grafiğimi alayım. Yapamadım. Yapacağım. Bir saniye. Evet, şu. Şunu da kaldıralım. Şimdi şöyle geldim. Bu fonksiyon grafiğini buradan kopyalayıp alacağım. Bu fonksiyon grafiği hakkında konuşacağız sizinle. Şuraya yerleştirdik. Evet, mutlak değer e, fonksiyonumun grafiğini çizdim. Neyin grafiğini çizmiştim? Onu da bir yazayım şuraya. Evet, şöyle mutlak değer içerisinde fx eksi bir eksi altının grafiğini çizmiştim. Şimdi bize bu grafikle ilgili neyi sorabilir? Şunu sorar. Der ki bu fonksiyon için konuşuyoruz. A diyelim. Sıfırları nelerdir? Sıfırları bilmiş olduğunuz gibi x eksenini kestiği noktalardı. O halde arkadaşlar sıfırları üç ve yedidir. Demek ki sıfırları soruluyorsa x eksenini kestiği noktalara bakacağız. Ee, başka neyi sorar bize? Der ki bu fonksiyon bire bir midir? bire bir midir arkadaşlar? Bildiğiniz gibi mutlak değer fonksiyonların tamamı birebir olmaz. Neden? Çünkü fonksiyona yatay çizgiler çizdiğiniz zaman fonksiyon ne yapıyor bakın, iki farklı noktada kesiliyor. O yüzden bu fonksiyon burada arkadaşlar birebir değildir. Çarpı koyalım yanına. Ama şöyle sorarsa, derse ki beş sonsuz aralığında aralığında fonksiyon bire birdir derse bu doğru bir ifadedir. Çünkü şunu düşüneceksin. Bak beş noktası burası. beş noktasından nereye kadar? Sonsuza kadar çiziyorsun bunu. Yani beşin sağına bakıyorsun sadece. Yalnızca şu kısma bakıyorsun. Yalnızca bu kısma baktığında burada görmüş olduğun fonksiyon birebir bir fonksiyondur. O yüzden bu ifade doğrudur. Demek ki arkadaşlar mutlak değer fonksiyonları normalde birebir değil. Ama size bir aralık verilirse birebir olabiliyor. Bunu unutmayacağız. Evet, başka ne sorar size? Der ki buradaki fonksiyonun minimum değeri nedir? Minimum değeri. Zaten maksimum değer bildiğiniz gibi yok. Niye yok? Çünkü fonksiyon burada nereye kadar gidiyor? Sonsuza kadar gidiyor. Sonsuza gidiyorsa maksimum değer yoktur. Ama minimum değer vardır. Minimum değer burada görmüş olduğunuz gibi ne olmalı? Eksi altı olmalı. Minimum değeri burada eksi altıya eşit. E, minimum değer kullanılarak şu da bulunabilir. Görüntü kümesi. Görüntü kümesini bulabilirsin. Görüntü kümesi için şunu söyleyeceksin. Fonksiyonun alabileceği minimum değer burada eksi altı idi. O zaman eksi altı kapalı olacak. Ve bu fonksiyon eksi altıdan başlayarak yukarıya doğru bütün değerleri alabilir. Örneğin eksi beş olabilir, sıfır olabilir, dokuz olur, on olur, on bir olur. O yüzden eksi altı kapalı nereye kadar gidiyor görüntü? Sonsuza kadar gidiyor.
Evet, başka ne gelir diye düşünüyorum. Artanlık ve azalanlıkla ilgili bir soru gelebilir. Arkadaşlar bu fonksiyonun tamamı için artandır veya azalandır diyemeyiz. Niye? Çünkü fonksiyon bakın bu kısımda azalırken beş noktasından itibaren ne yapmakta? Artmakta. O yüzden şunu söyleyebilir bize. Örneğin der ki eksi sonsuzla beş aralığında bu fonksiyon azalandır. Doğru mu? Doğru. Niye? Çünkü bak görüyorsun. X eksenine bakıyorsun. Eksi sonsuzdan beşe gelene kadar burada ne olmuş? Fonksiyon azalmış. O yüzden bu ifade ne olacak? Doğru bir ifade olmuş olacak. Evet, bence yeterli arkadaşlar. Mutlak değer fonksiyonunun grafiğiyle ilgili hani bunlar dışında karşınıza sınavda bir soru geleceğini düşünmüyorum. Evet, sizler de e, anladıysanız iyi olur inşallah diyelim. Kolay gelsin.